Herkese yepyeni bir an daha merhaba. Ben Burcu. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz tanışalım. iki bin dört Y K S'ye girdim ve şu anda Boğaziçi Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyorum. Hazırlıktayım şu an için. Ve bu şekilde. Bugün sizlere derece öğrencilerinin normal öğrencilerden farkı ne? Bundan bahsedeceğim. İlk bahsetmek istediğim madde de planlı olmak. Arkadaşlar bir video çektim az önce hatta. Ajandamı gösterdim size. Plan dahilinde çalışır. Haftalık olsun, günlük olsun, aylık olsun. Mesela der ki kafasında ben bu ay şunları yapacağım, şu konuları eriteceğim ve ay sonunda ben şu noktaya gelmiş olacağım. Ben şu netlere ulaşmış olacağım. Kafasında bunları oturtmuş olur. Ya da der ki mesela ben bu hafta şu konuları çalışacağım ve şu konulardan eksiklerimi tamamlayacağım, şu tekrarı yapacağım. Bunları kafasında böyle belirler. Sonrasında onları kağıda döker. Planlı bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Öyle işte bugün çalıştım, yarın çalışayım ya da yanımda şu kitap varmış bundan da çözeyim, kütüphaneye gittim ama der, dersim bitti, eve gideyim falan, o tarz şey yok. Bugün için ne yapacağınızın belli olması gerekiyor geceden. O yüzden genelde sabahtan ya da akşamdan, yani o derse başlamadan önce planınızı yapmaya çalışın. İkinci maddemiz arkadaşlar, derece öğrencilerinin sıkılma lüksü yoktur. Eğer siz bir şey başarmak istiyorsanız, bir derece elde etmek istiyorsanız, bir sıralamaya girmek istiyorsanız, bir okula girmek istiyorsanız, ailenizi mutlu etmek istiyorsanız, kendinizle gurur duymak istiyorsanız sizin sıkılma lüksünüz yok. Aslında vazgeçme lüksünüz yok. Herkes sıkılıyor. Kimse böyle sabahtan akşama kadar ders çalışmaktan kimse keyif almıyor. Bunu bundan zevk almasa bile yapan insanlar başarıyor aslında. Kilit nokta burası. Kimse bundan zevk almıyor. Kimse böyle hoşuna gittiği için bunu yapmıyor. Hoşuna gitmese bile yapıyorsan aslında başarı elde etmiş oluyorsunuz. O yüzden derece öğrencileri dediğimiz kişiler sıkılsalar bile, bıksalar bile, hani artık böyle ağlasalar bile böyle çalışmak istemiyorum. Ben çok iyi hatırlıyorum. Hani hele son zamanlarda böyle masanın başında ağlıyordum. Hani yeter artık, hani böyle uykuyu mesela canım çok istiyordu uykuyu. Hani artık hani sabah erken kalkmayayım, uyuyayım. Bunu çok istiyordum. Bunun için ağladığımı hatırlıyorum yani. O yüzden arkadaşlar sıkılsanız bile, bıksanız bile çalışmaya devam ediyorsunuz. Onun dışında buraya bağlantılı olarak disiplin arkadaşlar. Disiplin o kadar önemli ki. Hani bir gün çalışayım, bir gün çalışmayayım. İşte bugün arkadaşlarımla çıkayım. Bugün şunu yapayım, bugün yapayım. Canım istemedi şunu yapayım. Bunlar disiplinsizliktir arkadaşlar. Ve bunlar derece öğrencilerinde olmayan özelliklerdir. Eğer siz bir derece yapmak istiyorsanız sizin disipline sahip olmanız gerekiyor. Bu disiplin de çok kolay kazanılan bir şey değil bu arada. Küçüklükten gelmesi gerekiyor biraz da. Ama hala işte kazanamam mı? Kazanabilirsiniz. Hala bunu oturtabilirsiniz siz de. Sadece hedefinize odaklanmanız gerekiyor. Aslında odaktan geçiyor disiplinli olmakta. O yüzden hedefinize full focus odaklanıp disiplinli olmanız gerekiyor bir derece yapmak için. Buna bağlantılı olarak da fedakarlık. Sınav yılı eşittir fedakarlıktır arkadaşlar. Hani siz yeri gelecek dışarı çıkmayacaksınız. Yeri gelecek arkadaşlarınızla, ailenizle zaman geçirmeyeceksiniz. Yeri gelecek dizi film izlemeyeceksiniz, kitap okuyamayacaksınız. Yani size zevk veren güzel aktiviteler yapamayacaksınız. Ama sonunda dört yıl, beş yıl boyunca çok güzel üniversitelerde hayalinizi kurduğunuz ortamlarda olacaksınız. Hani size direkt söylüyorum, hani şu an ben böyle hedefime ulaşmış, böyle bulunduğum yerde çok mutlu olarak hani Dönüp baktığımda o çalışma anlarımı güzel hatırlayan bir kişi olarak size söylüyorum ki gerçekten değiyor. Hani gerçekten değiyor. Katılmadığınız arkadaş buluşmaları, hani ailenizle geçirmediğiniz zamanlar hepsine değiyor. Çünkü onların da yüzü gülüyor en sonunda. O yüzden arkadaşlar kesinlikle değiyor. Bu onun dışında ise yine bağlantılı olarak arkadaşlar, arkadaşlık ilişkileri. Arkadaşlar derece öğrencilerinin arkadaşlık ilişkileri şu şekildedir. Hemen şöyle bir describe diyecektim. Böyle bir şey yapmam gerekirse, böyle anlatmam gerekirse. Derece öğrencileri uyan değil, uyulan olur. Yani eğer siz hedefinize odaklanmış iseniz, sizin önceliğiniz arkadaş buluşmaları yok takılayım edeyim değilse, derslerinizse siz her zaman önceliği ona verirsiniz. Ve buna göre de mesela der ki arkadaşınız işte kanka çıkışta şunu yapalım mı? Yok benim işte çıkışta şöyle planım var, kütüphaneye geçeceğim, oradan da eve geçeceğim falan. Hani sizin bunlarınız bellidir, anladınız mı? Böyle planlarınız bellidir. Bu yüzden de ona uymak zorundadır yanınızdakiler. Siz ona uymazsınız. Ha tamam ya hadi o zaman çalışmayayım deyip gitmez. Derece öğrenciler asla bunu yapmaz. O gün ne gerekiyorsa yapması gereken onu yapar. İşte bitirmesi gereken konu var. Onu bitirir. Hani ertesi güne ertelemez. Buradan da ertelemeye geçiyorum arkadaşlar. Diğer bir maddemiz. Derece öğrencileri ertelemez, icraate geçer. Mesela kafanıza bir şey yaptınız ya. Pazartesi başlayayım. Ben mesela çok vardır o işte bir şeye başlayacağım, tamam mı? Ayın biri olsun. Pazartesi olsun. O zaman başlayayım falan. Ama gerçekten hani o günleri beklediğiniz size hiçbir şey geçmiyor elinize. Hani sizin kazancınız hiçbir şey olmuyor. Bu yüzden aklınıza bir şey geldiğinde bir plan uygulamaya başlayacağınızda mesela bu videoyu kapattınız, çalışmaya geçeceksiniz, tamam mı direkt? Hani ertelemeyin, anladınız mı? Çünkü erteleyecek zamanınız yok. Şey diyebilirsiniz işte daha kaç ayım var ya, boş ver çalışırız falan. O aylar öyle bir geçiyor ki hani inanamazsınız. Öyle bir hızlı geçiyor ki göz açıp kapayıncaya kadar geçecek falan diyordu herkes bize, böyle mezunlar falan görüyordu. Ben şey diyordum, yok ya falan hani, ama o kadar doğruymuş ki, o kadar doğruymuş ki çok hızlı geçiyor zaman. O yüzden kesinlikle elinizdeki zamanın kıymetini bilin ve planınızı, zamanınızı, gününüzü ona göre ayarlayın. Onun için arkadaşlar derece öğrencilerin bir diğer özelliği ise deneme analizi yapmaları. Deneme analizi o kadar önemli ki zaten bununla ilgili başka tek bir video attım yani. Gidip onu da izleyebilirsiniz kanalıma inceleyip. Hani deneme analizi o kadar önemli ki. Denemeden sonra ben çok iyi hatırlıyorum. Bizim zaten sınıfımıza genel olarak çalışan bir sınıfta, çok güzel bir sınıfta. Ve biz böyle mesela denemelerden sonra soruları tartışırdık birlikte. İşte sen ne yaptın, ben ne yaptım, işte Türkiye geneli olmayanlar dışında, daha çünkü olmayanlar oluyordu. Ama onun dışında genel olarak hep tartışırdık yani. Sen bunu neden böyle yaptın, neden böyle yaptın? İşte o an mesela bir soruyu mu öğrendim? Hemen böyle not alıyordum. Ya da mesela arkadaşım bir şey dedi, farklı yoldan çözmüş, tamam mı? Ona böyle hemen zaten çözdüm deyip geçmiyordum o soruyu. Onun çözümünü de not alıyordum eğer hoşuma gidiyorsa, bana bir bakış açısı, perspektif kazandırdıysa. O yüzden böyle yeni çözümlere de açık olun aslında. Bunlar hep sizi geliştirecek şeylerdir. Onlara açık oldukça aslında soru çözme kabiliyetiniz, yetenekleriniz, algılarınız da gelişiyor. Bu yüzden deneme analizi çok çok önemli. Ayrıca son maddem ise derece öğrencileri kendiyle iletişimde olur arkadaşlar. Mesela sen artık ders çalışmaktan o kadar yorulmuşsun ki böyle vücudun sana hani dur diyor. Yani anladınız mı? Mesela ben oluyordu bu işte.
Alerjim falan oldu mesela bazı şeyler, böyle bir tık böyle şeyler yaşadım ve hani sınav senesinde bu genel olarak stresten kaynaklanıyor. Benim de öyleydi. Uykusuzluk, stres, yeme bozuklukları bunların hepsinden kaynaklanıyor olabilir. Sağlığımız en önemli şey. Derece öğrencileri hem buna dikkat eder hem de dersine de çok iyi çalışır. Bu ikisini iyi koordine edebildiğinizde zaten başarıya ulaşmış oluyorsunuz. Aslında demek istediğim arkadaşlar, bütün bu saydığım maddelere uyduğunuzda hedefinize ulaşmaktan alıkoyacak hiçbir şey yok. Hiç neden yok. Kimseye kulak asmadan tam gaz çalışmaya devam ediyorsunuz. Önümüzde evet çok ay var ama aslında bir yönden de az ay var. O yüzden çalışmaya devam diyorum ve aslında saymak istediğim maddeler bu şekildeydi. Umarım size faydalı olmuştur ve size yeni pencereler açabilmişimdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok çok seviyorum ve çok çok başarılar ve çok çok iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.